Sence dünyada günde kaç insan temiz suya ulaşamıyor?
Tüm ülkeler dahil.
Tüm ülkeler dahil, tüm dünyada.
Sadece Afrika değil yani.
Ben senin sonuca ulaşabileceğini düşünmüyorum. Ben görünce çok şaşırdım.
O zaman şöyle bir rakam söyleyeyim. üç yüz milyon.
üç yüz milyon çok yüksek bir rakam ama bence biraz daha çık yani.
üç yüz milyon değil. Zaten sekiz milyar insan var. İki katı. altı yüz milyon.
Yine değil. Yükseltmen lazım.
altı yüz de değil. sekiz yüz milyon. Bak yani milyon milyon değil bak iki yüz yüzlük yüzlük arttırıyorum yani. Değil.
Çık kanka.
Daha da çıkayım. Daha da çıkayım.
Evet. Ne yazık ki öyle ama çık.
Allahu Ekber. bir milyar.
Değil kanka.
bir milyar değil.
Değil.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Evet. Dünyada günde iki milyar insan temiz suya ulaşamıyormuş.
Ne diyorsun ya? Subhanallah. Ve biz gece yataklarımızda rahat uyuyoruz yani. Allah Resulü'nün komşusu açken tok yatan dediği hadis nasıl karşılanmıyor aslında şu an tam manasıyla anlamış oluyoruz yani.
Sizler de eğer hissedar olarak su kuyusu açtırmak isterseniz bizler bir avuç ile uzakları yakın eder, sizlerin yanında oluruz. Yapacağınız hayırlar kayıt altına alınarak fotoğraflarla, videolarda daha sonra sizlere iletilecektir. Allah kabul etsin efendim niyetlerinizi şimdiden. Sizin iyiliğiniz onlar için yaşam kaynağı olacaktır.